Ready go.
Oo, adam direkt aldı bizi. Dur bakayım.
Biraz Savaş hocama doğru gelecek. Biraz gelecek. Biraz daha sektir.
Ben mi? Böyle mi?
Evet.
Abi dirseğini acıtırsın ama şunu alta alalım mı abi?
Elinizin iz düşümü tam ortaya gelecek.
Tamam.
Biraz daha. Ömer biraz daha bileğini içeriye al. Ready go.
Bas. Bas bak. Oo. Ama bak teknik var.
Ben kontrol ediyorum abi.
Güç hayvan gibi var da gel bakayım.
Bilek güreşi tekniklerini ben kendi kanalımda da anlattım hocam.
Bir daha başla bakayım. Ama görüyor musun hemen bu açıyı daraltıp omuzla basıyor. Üçkağıtçı seni.
Biraz daha şöyle gelsin. Ömer bileğini içeriye al.
Bas bakayım.
Ready go.
Ya vurdu orada gitti. Tamam Ömer'le biz baş edemeyiz.
Estağfurullah.
Şimdi arkadaşlar ben tabii güçlü bir adamım. Ama Ömer harbiden sağlam adam, adam bilek güreşçisi zaten. Dur bakayım bir boş ben seni alabiliyor muyum?
Beklemeye mi çalışayım hocam?
Ha, sen beklemeye çalış. Bakayım ben seni alabilecek miyim? Bas.
Ama sakatlık olmasın hocam. Omuz ayrı gidiyor çünkü biraz.
Yok. Yok. Ömer alınacak gibi değil. <laughs> Arkadaşlar.